Aptal gibi atlayıp bir yeri tutmuyor karakter, düşüyor falan.
Ya
Nasıl bu oyun nasıl son 10 aydan geçiyor? Evet arkadaşlar, biz piyasaya hazırız.
ha tam da onu söyleyecektin ya. Bu oyun ya iyi yaptığı bir şey yok oyun.
Gerçekten bu oyunun burada belki de bu oyunla ilgili söyleyebileceğim nadir iyi şeylerden bir tanesi.
Her şey yarım. Ya Lord of the Rings'in ben işte her türlü şeyini almalıyım.
Tabii canım. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Golden Game bölümüyle daha sizlerle beraberiz. Bugün komedi oyuna komedi tişört temamla buradayım. Bugün belki de burada puanlayacağımız en kötü oyunlardan biri olan Gollum'un oyununu sizler için kendi kriterlerimize göre puanlayacağız.
Neydi ya bu?
Bu gerçekten, yani ben Yüzüklerin Efendisi'ni çok severim.
Tabii biz Battle for the Middle Earth oynardık küçükken, hatırlıyor musun?
Onu geç, Shadow of Mordor ve Shadow of War efsane oyunlardı yani.
Shadow of... Aa, evet. Ya çok ikisini de öyle çok çok beğendiğim söylemez ama yine güzeldi. Belirli bir kalitede oyunlardı. Eski Conquest oyununu hatırlıyorsun.
Evet.
Bu ya bu çok bu
Bu Gollum arkadaşlar çıktı. Ben Gollum karakterini de ekstra severim. Hani bu Yüzüklerin Efendisi evreninde. O yüzden ne dedim, bu neymiş, fiyatı falan da fena değil. Hani o ilginç, nasıl bir oyun olacak acaba falan derken çok da bakmadan, çok da fragman falan izlemeden öyle bir alıp bir kör topal dalayım içine bir dedim. Öyle oynadığım bir oyun oldu bu benim. Ve <laughs> o kadar kötü bir deneyimdi ki bunun videosunu çekmek istedik arkadaşlar. Yine de bir puanlama yapacağız şimdi.
ya ben ilk duyurulduğundan beri hani Gollum'un oyunu hani nasıl olacak? Ha, onu oturtamadım kafamda.
Ben aslında şöyle düşündüm. Müthiş bir parkur olayı olabilir. Oradan oraya, duvardan duvara falan atladığım böyle hani mekanik, akıcı, müthiş derecede akıcı falan. Öyle çünkü Gollum'un yumruk sallayacak, şey yapacak hali yok. Hani öyle bir şey yapmayacağını biliyorduk.
Evet. Stealth yoğunluklu.
Stealth yoğunluklu aslında bu oyun da stealth yoğunluklu olmaya çalışmış ama o yani neyse, biz oynanış kriteriyle konuya girerek bölümümüze başlayalım arkadaşlar.
Hı. Evet.
Tabii bunu yapmadan önce her zaman yaptığımız gibi oyunun fragmanını izleyelim.
Gnaws iron, bites steel, grinds hard stones to meal. So shiny, yes, so beautiful. My precious.
The darkness grows beyond our borders. My people are growing anxious. We cannot let this evil linger among us, Gandalf.
The Dark Lord. What did you tell him?
Nothing. I swears.
The Lord sent me, his emissary, to oversee matters in person. The creature. Bring it back. Kill it, if need be.
We must find help. He mustn't see us. No, not him.
Don't be scared.
Fragmanı izledik arkadaşlar. Şimdi bu oyunu sizin için puanlayacağız. Oynanışla başlayalım. Combat yok. Ya olmaması normal. Atıyorum nasıl diyeyim mesela. O zaman Outlast gibi bir oyun yap.
Evet.
Yani sürekli bir yerlere saklanalım, Nazgüllerden kaçalım, şunlardan bundan.
Evet.
Ama işte masanın altı gölge yaptı, oraya girdim mi dünyada hiçbir şey seni göremez falan modunda bir...
Ya seni kovalıyor, masanın altına giriyorsun. Diyor ki, aa nereye gitti ya bu diyor.
Eğilip bakmıyor. Evet. Çok zayıf bir AI'la hani bu hadi tamam burada güçlü değilsin şeyde. Gelelim parkura. Komedi bir zıplama mekaniği.
Ya Assassin's Creed 1'in parkuru daha iyi.
Aynen öyle.
Kaç sene önceki oyun iyi yani.
Ya bu bir...
İyi bir parkur.
Evet. Bu bir PlayStation 3 oyunu arkadaşlar. Bu Gollum.
2007'de mi çıktı Assassin's Creed 1?
2008.
2008.
Yok 2007.
2008'de 2023 oyununun şeyi parkuru bundan daha kötü ya 2008 oyunu.
Ha. Kesinlikle öyleydi. Yani ne zıplayıp bir yerden tutunup bir yere tırmanması keyifli. Aptal gibi atlayıp bir yere tutmuyor karakter, düşüyor falan. Hani bir yerden yani.
Ya bu arada ben bir şey söyleyeyim miyim? Ya arkadaşlar biz hani hiçbir şeye ya bu oyun çok leş, çok kötü demek de istemiyoruz. Hani şunun da farkındayız.
Ben istiyorum.
<laughs> Bu oyunlar hani hepsi bir sanat eseri. Her oyun bir sürü insan üstünde oturup çalışıyor. Bu şeye emek harcıyor. Hani bunun farkındayız. Genel olarak sen sövesin var ama dur.
Ya sövmekten dolayı değil.
Bekle.
Ya bu nasıl bu oyun nasıl son onaydan geçiyor?
Ya
Evet arkadaşlar biz piyasaya hazırız diye.
tam da onu söyleyecektin ya. Bu oyun niye yapıldı? Niye bu kadar kaynak harcandı? Sonunda da Patladı.
Aynen öyle.
Yani şoktayız.
Kötü bir oyun olarak tarihe kazındı.
Evet, kötü oyunu ki Lord of the Rings müthiş bir franchise.
Müthiş bir franchise ama böyle kazalar olabiliyor diyelim.
Evet.
Ve deminki söylediğim yani işte o zıplayıp bir yerleri tutamama, ledge'lere tutunamama, denk getirememe, fazla zıplama, az zıplama falan derken hiçbir dengesi ve akıcılığı olmayan parkur mekanikleri, üstüne zaten olmayan, olmasını da beklemediğimiz, bu yüzden kızmıyorum. Combat mekaniği ama hiç yapılamayan stealth boyutuyla beraber arkadaşlar.
Ya iyi yaptığı bir şey yok oyun.
Gerçekten bu oyunun
Her şey yarım. Her şey bir böyle olucu yarısını yapmışlar, sonra bitiririz, toparlarız bunu demişler gibi. Bir değişik bir oyun.
aynen öyle.
Yani
Bu yüzden de arkadaşlar <laughs> bizden alacağı puan 10 üzerinden 2 olacak Gollum'un oynanışta.
2 bile iyi bence şu anda. 2 bile bir...
Ya bir oynanış var diye 2 verdik işte, 1 vermedik.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama dediğim gibi <laughs> Forspoken <laughs> gülmeye başladım.
Forspoken bunun yanında Game of the Year canım.
Forspoken bunun yanında. <laughs> Ay.
Bu yüzden arkadaşlar 10 üzerinden 2 verdik oynanışa. Şimdi sıradaki unsurumuz grafikler.
Grafikler.
Bir kepazelik daha yani. PlayStation bir Gollum var arkadaşlar bu oyunda. Şuraya getiririz şimdi o Gollum'un tipini. Yani 2002'de çıkan, 2004'te falan çıkan filmlerdeki Gollum bunun 20 katı falan daha iyi görünüş olarak. Saçları böyle öne düşmüş.
Ya filmlerdeki normal, yani güzel grafikli bir şey. Ya bu
Onu koy ya, al onu koy ya, onu yap.
ya ne gibi duruyor biliyor musun? Bu sanki bir bilgisayar mühendisliği okuyan bir lisans öğrencisinin aynen ödevi gibi.
İkinci sınıf ödevi falan gibi.
Çünkü artık biliyorsunuz Unreal Engine 5 çıktı. Hani onda müthiş projeler. Ah, sana onu söyleyecektim. Zaten bu videoda söylerim dedim. YouTube'da görmüşsündür. İşte şey oyunlar çıkmaya başladı. Oyun denemez de işte Venom'ın oyunu. Unreal görmüşsündür.
Evet, tamam anladım. Aha.
Superman'in oyunu.
Evet.
O oyunlar bundan daha iyi gözüküyor.
Tabii canım, tabii ki. Ya bu oyun gerçekten grafiklerine baktığın zaman ne düşman grafikleri güzel, ne ortam grafikleri güzel, ne Gollum'un bütün oyunun kendisini kapsayan grafiği güzel. Bir kepazelikle daha grafiklerde karşı karşıyayız.
Yani YouTube'a koyulan deneme oyunları bundan daha iyi gözüküyor. Zaten puanımız da ona göre.
Aynı oynanışla yine 10 üzerinden 2 alıyor bizde grafikten.
O Gollum'un saçları falan poligonlarını sayıyorsun ya.
Gollum rezalet. Aynen öyle. Hemen bunu geçelim o yüzden.
Hikaye tarafına gelelim. Şimdi hikaye tarafında bu aslında Lord of the Rings'in orijinal üçlemesindeki filmlerde Gollum'un yakalanıp şeyden işte Nazgüller ya da Saruman tarafından yakalanıp sorguya çekilip işkenceler sonucu Bilbo'nun yani Shire ve Baggins kelimelerini artık işkence sonu söyleyerek şeyleri Nazgülleri Shire'a yönlendirdiği bir evre var.
Sorguya çekilip. Evet, o 10 saniyelik sekmeyi işte oyun.
Aynen 6-7-8 saatlik oyun yapmışlar ve orada Gollum'un o Barad-dûr zindanlarında yaşadıkları, orada edindiği dostluklar, bilmem neler, önüne çıkan elfler, şunlar bunlar hepsiyle ilişkisi. Burada belki de bu oyunla ilgili söyleyebileceğim nadir iyi şeylerden bir tanesi. Bir şey yapmaya çalışmışlar. Şimdi Gollum biliyorsunuz ki evrende aslında hafif şizofrenik ve içinde iki karakter, yani bir Hobbitkenki hali olan Smeagol, bir de yüzüğün etkisinde perişan olup bittikten sonraki hali Gollum olacak şekilde iki karakterli bir şey. Bu oyunda da bu iki karakterin kapışmasına, çatışmasına tanık oluyorsunuz.
Ya iki tane, evet, bir iyi bir karakteri var.
Önemli bir karar vereceğiniz zaman eğer Gollum gibi karar vermek istiyorsanız Gollum'un içindeki Smeagol tarafını ikna etmeniz gerekiyor. Smeagol gibi bir karar vermeniz gerekiyorsa Gollum'u ikna etmeniz gerekiyor. Bir iç hesaplaşma yaşıyorsunuz. Böyle hani güzel, inovatif, iyi bir fikir. Uygulanışı iyi mi? Çok iyi değil maalesef. Çok basit sorularla yani. O ikna mekanizması öyle müthiş bir psikolojik savaş olmuyor sizin için. İşte birini kurtarmak istiyorsunuz mesela. O bize yardım etmişti diye seçenek var. Ona basıyorsun. Hemen Gollum diyor ki aa doğru o bize yardım etmişti diyor. Kabul ediyor falan. Hani öyle şey değil. Ama fikir olarak güzel. Hikaye olarak hani kimisi sevmeyebilir ama o filmdeki o küçük sahnede Gollum, Gandalf sadece filmde diyor ki o Gollum diyor kaçtı diyor şeylerin elinden diyor. O Uruk-hai'ların, orkların elinden kaçtı diyor. O kaçışın nasıl olduğunu bir detaylandırmış oyun sizin için. O dungeonlarda kölelere neler yaptırıyor o Saruman'ın ordusu falan.
Hı hı.
Bunların hepsini yeni böyle kötü adamlar gelmişti. Candleman diye bir adam gelmiş. Mouth of Sauron, bunlar kitaplarda Silmarillion'da falan olan karakterlerdi.
Aynen. Ya da filmin silinen sahnelerinde de var. Üçüncü filmin silinen sahne.
Aynen onlar gelmiş. Ya o yüzden hani fena değil hani diyeyim sadece.
Ya zaten o karakterleri koymasalar oyunda hiçbir şey yok. En azından bunları biraz daha derinlemesine koyalım.
Aynen öyle. Güzel bir deneme var yani hani buradan. Sadece bunun hatırına bir de çok da düşük puan alıyor oyun <laughs> yani öbür türlü. Hikayeye 10 üzerinden 6 verdik arkadaşlar Gollum'a. Sıradaki unsurumuz süre. Fiyatı çok pahalı olmadığı için, sürede böyle bir 8-10 saatlere dayandığı için hani ben sıradan buldum.
Hı hı.
Sen ne diyeceksin?
Ya fiyatına göre daha iyi. Hani benim bildiğim 40 dolardan mı satıldı?
Yani zaten o 40 dolara da acıyorum.
400 liraya mı ne işte Türk parasında?
Ha evet. Yani tam oyun fiyatına değildi.
40 dolar değil yani. Sen onu dolar deme oğlum, dolar.
Ya o bazı oyunlar bölgesel fiyatlandırma yapıyor.
Evet.
Bazı o nasıl işte Mirage'ı daha ucuza aldık.
Hı.
Bazı oyunlar yapmıyor. İşte örnek Dead Space'i 1400'den almıştık gibi gibi ya da şu anda şeyin fiyatı Armored Core. Bu arada onu bakalım yapacağız.
Yapacağız kesinlikle, aynen.
Bu yani en azından çok para vermedik ama yani 8-10 saatlik bir şey. Ha çok çok 5 saat olsaydı çok gömerdik ama çok gömülecek bir şey yok.
Ya bu arada 5 saat olsaydı da belki gömmezdik. Çünkü bu 8 saat atıyorum bize şu an verdiği çok dolu dolu bir 8 saat.
Evet.
Ama o da değil.
Zaten Aytu bu oyun 40 saat olsaydı da bir Red Dead Redemption 2 gibi düşün, Gollum olarak dolaşıyorsun yani.
Tabii canım oynanmazdı. Oynanmazdı. Evet, olmazdı yani. Ama dediğim gibi yani o yüzden böyle sürede çok fazla aman ne biçim süre bu falan diyeceğiniz bir durum yine yok ama hani 10 üzerinden 6 veriyoruz arkadaşlar yine Gollum'a sürede.
Olmazdı. Evet. Yani.
Burada süreyle fiyata aynı puan verdiğimiz bir moda dönüşeceğiz.
Evet.
400 lira, 400 liraya aldığınız eğlence
Ya 400 liranız varsa hani
ideal. Ama buna vermeyin ha, sakın vermeyin. <laughs> Aynen.
şimdi niye öyle insanları şey yapıyorsun?
Ama madem verdiniz, hani o zaman alacağınız şey <laughs> yani karşılama şeyi olarak.
Ya şöyle diyelim, hani bu oyunu almak istiyorsanız sizin kararınız.
Biz siz oynamayın diye oynadık.
Evet, katlandık diyelim.
Aynen.
400 liranız varsa arkadaşlarınızla başka bir şeyler yapın. Gidin bir yerlerde bir yemek yiyin ya da başka oyunlar alabilirsiniz. Bir senelik diyorum, özür dilerim ya. 3 aylık mı bir Plus üyeliği alın.
Öyle bir şey herhalde.
Evet, öyle bir şey.
Aynen.
PS Plus Deluxe alırsanız hani 400 tane oyun gelecek. Hani buna vermeyin. Zaten büyük ihtimalle bu da ücretsiz <laughs> olur yakında.
Olur, muhtemelen olur.
Yani.
Ya dediğim gibi arkadaşlar hani o yüzden fiyatı da çok aşırı pahalı da olmadığı için yine 10 üzerinden 6 vereceğiz bu oyuna.
Evet. Evet.
Sıradaki unsurumuz arayüz. Yani arayüz dediğimiz zaman zaten skill falan yok hani bu oyunda.
Yok yani.
Harita doğru düzgün yok. Hani var da yok demeyeyim daha doğrusu.
Item. Evet.
Bir harita açıyorsunuz önünüze ama nerede olduğunuzu, nereye gideceğiniz falan çok fazla takip edeceğiniz bir durum yok. Şeyin arayüzünü burada değerlendirebiliriz. O işte Gollum, Smeagol tartışmaları sırasındaki sahnelerin arayüzünü değerlendirebiliriz.
Hmm.
Orada da basit bir point and click hani mantığı var ama haritanın kullanılamaz olması, madem kullanılamaz koyma harita oyunun içine. Ama hem koymuşsun hem kullanamıyoruz doğru düzgün. Olmasından dolayı ve bu oyunda da arayüzün başka bir misyonu olmamasından dolayı arkadaşlar Gollum'a arayüzde 10 üzerinden 5 puan uygun gördük.
Hmm.
Arayüzde ben götürdüm tamamen sohbeti. Şimdi orijinalliğe gelelim. Orada da sen devral.
Ya bu ben mesela Lord of the Rings'in son yapılan oyunlarında hani Lord of the Rings'in hikayesinde bence her şeye de böyle spotla ışık tutulmasına gerek yok. Yani işte Gollum nasıl kaçtığını da bilmeyi verelim.
Gollum'un nasıl kaçtığını da bilmeyi verelim.
Ya da mesela bence Mouth of Sauron oyunlarda yer almaması gereken bir karakter. Çünkü Mouth of Sauron'u esrarengiz kılan bilmememiz.
Az görünmesi bilmiyorum.
Ya bilmememiz. Ya adam o Lord of the Rings'in 3. filminde zindan sahnelerinde vardı. Korkutucu bir şey. Yani bu adam nasıl öyle oldu? Ya bu adamın iç dünyası nedir? Şeyi nedir? Motivasyonu nedir? Bilinmemesi daha iyi. Yani o benim için bu oyunun ve benzerlerinin gelmemesi daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Ben de kesinlikle senin gibi düşünüyorum. Sadece o dediğim, orijinallikte de dediğim, hikayede dediğim o çatışma olayı, o şizofreniyi bize vermeye çalışması.
Tek orijinallik işte o iki tarafının çatışması.
Hani Gollum iyi bir hareket, yani bir de ne söyleyeceğinizi de seçmiyorsunuz. Biri size ne haber diyor mesela. Ekranda Gollum ve Smeagol diye çıkıyor. Gollum'a basarsanız sana ne benim nasıl olduğumdan diyor. Smeagol'a basarsanız iyiyim sen nasılsın diyor. Sesi falan değişiyor. Hani
Ya bak ama çok güzel bir şey söyledin videonun başında. O Outlast tarzı Gollum olarak kaçtığım bir oyun olsa belki de çok memnun kalacağımız bir oyun.
belki çok daha orijinal diyecektik.
Evet.
Aynen öyle. Full korkutucu Yüzüklerin Efendisi evrenindeki korkutucu canavarlardan kaçtığım bir oyun olsa.
Ya Nazgul'un biri seni kovalıyor şimdi.
Ama hiçbir şey gördüğümüz de yok oyunla ilgili doğru düzgün.
Tırsmaz mısın? Evet.
O yüzden arkadaşlar sadece bu birkaç iyi niyetli çabalarından dolayı yine 10 üzerinden 6 vereceğiz orijinallikte Gollum'a.
Hani farklı bir belki de çok isteyen vardır işte. Ya Lord of the Rings'in ben işte her türlü şeyini almalıyım, bilmeliyim.
Tabii canım. Ben öyle biriydim mesela. Hani o yüzden yaptım da memnun kalmadım yani.
Hı hı.
Gelelim atmosfere arkadaşlar. Yani karanlık Barad-dûr dungeonlarında başlıyor. Sonra elflerin bir şehrine gidiyor. Onların böyle sulak sulak bahçeleri falan var.
Hı hı.
Fena değil ama grafikler o kadar kötü ki, o kadar eski görünümlü ki sizin atmosferin içine girmenizi de engelliyor.
Aynen içine giremiyorsun.
Ama o sonuç olarak o özel odaları falan, o işte Candleman'in Mouth of Sauron'la konuştuğu yerler falan güzel dizayn edilmiş. Tepeden işte Gollum olarak ana kapıdan giremediğiniz zaman bir yerlere tırmanıp küçük pencerelerden, tepelerden falan giriyorsunuz. Hani öyle küçük dizayn şeyleri var. Böyle dönen küçük parkurlar yapmaya çalışmışlar. Hani oradan oraya atlayayım, bekleyeyim, sonra ters atlayayım falan.
Hı hı.
Hani böyle güzel şeyleri var o zindanların. Vahşi yaratıkları oradan oraya sürüklemeye çalıştığınız görevler var Barad-dûr Dungeon'larında. O gerginliği aynen öyle.
Vahşi yaratık dediğinde 10 poligon bir şey. <laughs>
Yani o gerginliği ama veriyor, hani kovalıyor peşinden, iki vuruşta öldürüyor zaten onlar sizi falan.
Evet.
Hani onu derken Bir nebze sizi o karanlık atmosferin içine, o Uruk-hai'lerle, orklarla dolu atmosferin içine bir nebze olsun itebildiği için bu oyunun artık abone olduğu puandan devam ediyoruz. Yine 10 üzerinden 6 veriyoruz arkadaşlar burada atmosfere ve bir rezil unsura daha geçiyoruz. Design. Ne bir düşman dizaynı güzel. Elfler şaka gibi. Gollum'un dizaynı zaten evlere şenlik. Yani trinket topluyoruz birkaç etraftan görsel olarak. Hiçbir şeye benzemiyor. Collectible olarak onlar var.
Ya bari oyunun da ismini hep unutuyorum Aytuğ. Neydi? War for Mordor. Son oynadığım Shadow.
Shadow of War, Shadow of Mordor.
Ya bari hani ikisini de bilmiyorum. İkisini de Warner Brothers sahip mi? Bari oradaki karakterlerin dizaynını falan isteselerdi.
Yok canım, B'si bile yok. Bütün orklar aynı mesela oyundaki. Hani biri kimisi kask giyiyor, kimisi giymiyor.
Ya ha farklı ki Ork dizaynının en farklı olması gereken, yani bir Lord of the Rings oyununda çeşit çeşit ork var.
Tabii canım. Combat da yok dedik bu arada da işte kaskı olmayan düşmanları arkadan atlayıp boğabiliyor şey. Ona da işte küçük oyunumuzu oynayalım mı diye yedirmişler. Ama hani orada o bile dizaynı aynı.
Ya bir
Tepesine biniyorsun, 2 saat üçgene basılı tutuyorsun. Bir ayrı bir kill dizaynı bile yok. Animasyon dizaynı bile yok. Yani sıfır.
yok yok yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmadığı için de arkadaşlar biz de hiçliğin bir üstü olan, yani hiçliğin iki üstü olan diyeyim daha doğrusu, yine 2 puan veriyoruz dizaynda. Gollum'un.
Yani sadece şu olumlu olarak düşünebilir. O işte Barad-dûr şey, hani oraları yapmışlar ama hani orada
Tamam, o da dediğin gibi bir öğrenci de öyle yapardı yani, bu alanda eğitim alan bir öğrenci.
ya evet evet.
O yüzden 10 üzerinden 2 veriyoruz, yoluna devam etsin.
Ya oyunun ana karakteri Smeagol bir kötü gözüküyor yani.
Kötü. Aynen öyle. Onu yapın bari. Onu müthiş yapın bari. Onu da yapın.
Evet, onu güzel yap.
Aynen.
Ya ama
Neyse. <laughs> Sıradaki ve son unsurumuz ses ve müzik arkadaşlar.
ya bu konuda sizden özür dileyeceğim. Hani oyun çok kötüydü. Ses müziği hiç dikkat bile etmedim.
Müzik fena değildi.
Sana bırakacağım bu konuda yani.
Ben ettim. Müzik fena değildi. Ses de fena değildi. O ses Gollum'un Gollum olduğundaki sesi daha düşmancıl şey.
Hı hı. Hı hı.
Kendiyle kavga ederken. Smeagol olduğundaki sesi daha insanda bir merhamet.
Orkların sesi falan.
O zaten hep aynı.
Ya evet.
Ha. Ama ses ve müzik konusu hani bu oyunun başarılı olduğu alanlardan biri diyebilirim. Müzik mesela o elflerin o dünyasına gittiğinizde dinlendirici bir tema var.
Hı hı.
Barad-dûr'da daha dandan böyle daha vahşi bir tema var.
Hı.
Onun dışında seslendirme, o Gollum'u seslendiren kişi gayet başarılı. Smeagol olduğunda o dediğim gibi yani ya canım dedirtiyor size yani.
Ha, o arayı evet. Evet evet.
O geçişler güzel.
Ya pozitif olarak söylenebilecek bir bu var zaten ya.
Aynen öyle ama onun dışında ses ve müzikle ilgili yani yine bir ekstrası yok ama bir negatifi de yok bu sefer diğer unsurlarda olduğu gibi. Ve o yüzden bizden en yüksek <laughs> puanını alıyor kriter olarak. 10 üzerinden 7 alıyor arkadaşlar.
Ve bu da Gollum'un GG skorunu ortaya çıkarıyor. Gollum bizden 100 üzerinden 48 alıyor. Şu ana kadarki Forspoken'ın da
Forspoken'ın altına düştü. Forspoken bunun yanında şey kaldı işte söylediğim Game of the Year kaldı.
altına düşerek en kötü oyun oluyor. Şu ana kadar değerlendirdiğimiz.
Peki Gollum 2 için heyecanlı mısın?
Gollum 2 için heyecanlı değilim. Çıkarsa alırım yine sizin için puanlamak için alırım ama o kadar yani.
Katlanırım subscriber'larım için diyorsun yani.
Aynen öyle. O yüzden arkadaşlar bu oyunu size önermediğimizi kesinlikle belirtelim. 100 üzerinden 48 aldı. Siz de bizimle dertleşmek istiyorsanız <laughs> negatif ya da beğenen biri varsa o da yazsın. Neden beğendiğini yazsın.
Ya evet, hani biz şey bazında değiliz. Ya beğeniyorsanız nasıl beğeniyorsunuz falan dizinde değiliz. Çünkü çeşit çeşit oyun var. Çeşit çeşit oyuncu var. Beğeniyorsanız da niye beğendiğinizi yazın.
Aynen, biz de onu okuyalım. Bir tartışma olsun altta.
Hı.
Bir konuşalım bakalım.
Ya mesela bizim atladığımız hani oyunun iyi olduğu bir yanı varsa yazarlarsa hani biz de ya cidden bunu atlamışız deriz.
Aynen. Okursanız, yazarsanız seviniriz. Ama GG skorumuz 100 üzerinden 48 arkadaşlar. Bugün de Gollum'u değerlendirdik sizin için. Bundan sonraki değerlendirmelerde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.